Topun başında Ahmet Fatih Küçük var. Geriye Yasin. Yasin kaldırdığı noktada Umut vardı. Dokunamadı. Kaleci çeldi topu. Şimdi Kamuran Mamedov. Kaleci kademeye girdi. Kamuran geriye döndürdü. Yasin. Moses. Moses çıkarttı. Hasan. Plesesi Ali Rıza dokunamadı bomboş kaleye. Topa takıldı Ali Rıza. Furkan. Furkan güzel kurtardı Ahmet Fatih'ten. Furkan dört oyuncu var etrafında. Şimdi Ali Rıza. Ali Rıza'dan Efe. Efe. Şut şans arıyor Efe. Ali Rıza. Direkt kale. Korner mi? Top çıkmadı. Sait çizgide tuttu topu. Şimdi Sait. Uzun oynadı. O noktada Kamuran var. Moses. Fatih dokundu Moses'ın ayağından. Şimdi Umut. Umut'tan Kamuran. Kamuran'dan Ahmet Fatih. Umut. Şut şansı arıyor Umut. Kamuran'a pası. Kamuran bu topu beklemiyordu. Şimdi Moses'tan hızlı çıkıyor Keçiören Rangers. Moses'tan harika bir pas. Oğulcan kaleci kalesinde. Kaleci kalesinde dikkatli. Keçiören Rangers takımı tehlikeli bir noktadan free kick kullanacak. Topun başında Moses var. Moses dışarı çıkarttı. Furkan yanalarda. Furkan iki kramponda farklı Furkan'ın. Furkan direkt kaleye gitti top. Out. Kamuran Mamedov kullanacak. Kamuran çok sert vurdu, top direğin yanından out'a çıkıyor. Ahmet Fatih. Yasin. Yasin oynadığı noktada Furkan var. Keçiören Rangers tekrardan atak tazeleyecek. Moses'tan Furkan tekrar aldı Moses. Yasin'in bir baskısı vardı. Top Moses'ta kaldı. Moses'tan Hasan. Hasan kurtardı. Direkt kaleye. Kaleciden seken topu Oğuzcan tamamladı ama top direkten dönüyor. Semih'i döndürmemeye çalıştı Hasan. Bu işte başarılı oldu. Moses. Sever oraları Moses. Şut şansı tanımamaya çalışıyor Ahmet Fatih. Moses çıkarttı Ali Rıza. Yandan out.
Semih Umut'a düşünmüştü ama orada Furkan araya girdi. Şimdi Efe, Efe'den Furkan. Furkan'dan Hasan. Hasan kaldırdığı noktada Efe var. Efe direkt kaleye, yandan out.
Öne çık, öne çık, öne çık, öne çık, öne çık. Efe çık, Efe çık.
Yasin oynadığı noktada Kamuran Mamedov var. Kamuran Ali Rıza geçemedi. Şimdi Furkan'la atak tazeleyecek. Keçiören Rangers Moses kaldırdı Furkan için. Zor bir top. Harika bir şut Moses'tan. Harika bir kurtarış kaleciden. İki güzel hareket. Moses ortası Furkan istediği gibi bir kafa vuruşu. Kamuran, Ahmet Fatih. Ahmet Fatih, Kamuran. Kamuran Mamedov'dan Semih.
Çık abi. Çık.
Yasin. Yasin'i Vavele takımından da tanıyoruz. Umut'un şutu. Yasin kurtardı. Moses'tan pası Sait. Sait'in şutu kaleci. Şimdi Umut araya çok iyi girmişti o karambolün içinde ama top yandan avuta çıkıyor. Oğuz Moses düşüncesi geçmedi. Ahmet Fatih. İki kişi baskı yaptı, kapıyı bitti. Moses'in şutu kaleci. Kaleci bugün kalesinde şu dakikaya kadar geçit vermiyor. Harika bir performans gösteriyor. Ahmet Fatih. Pası Umut kaleciyle karşı karşıya. Üstten out. Moses oyun kuracak Keçiören Rangers takımında. Moses Cooper'dan Furkan. Furkan'dan en gerideki Moses. Moses. Baskı geldi Kamuran'dan. Şimdi Ali Rıza Erok. Ali Rıza'dan tekrar Moses. En terste Furkan. Oyunu iyi açtı şu dakikada. Keçiören Rangers. Efe iki kişiden kurtardı pası. Samet. Samet'in pası Efe.
Out. Efe bu net fırsattan kurtulamadı. İyi de paslaşmışlardı. Şimdi kontra atak şansı Umut'la. Gültepe takımının Ali Rıza girdi korner. Köşe vuruşunu Umut kullanacak. Umut direkt kaleye, harika bir gol. Umut direkt kaleye harika bir gol. Gültepe United öne geçti bu golle. Furkan. Furkan'dan Moses. Moses. Efe. Furkan. Ali Rıza Erok. Ali Rıza Moses düşüncesi, Umut girdi. Takımını öne geçiren Umut süratlendi de. Furkan'dan da kurtarsa çok tehlikeli olacaktı. Ali Rıza'da kaldı top şimdi. Hasan Samet. Oğuz direkt kale. Kalecinin üstünde top. Kaleci için kolay bir top. Şimdi Efe. Efe kurtaramadı. Top Ahmet Fatih Küçük'te. üçe iki yakaladılar. Gültepe United Fatih'i kurtardı. Pasını da attı. Kamuran boş. Umut skoru iki sıfıra getiriyor. Kamuran Ahmet Fatih'in harika pasını kendi atmak yerine Umut'a gönderiyor ve Umut da boş kaleye topu gönderiyor. Skor iki sıfır. Moses direkt kale. Son anda kaleci. Zor topu kornere çeldi. Rakibini yormaya çalışıyor. Keçiören Rangers takımı şu dakikalarda ayağa yaptı toplarla. Moses. Moses, Samet düşüncesi. Kaleciye çarpan top korner. Köşe vuruşunu Furkan kullanacak Keçiören Rangers takımında. Keçiören Rangers farkı bire indirmek için büyük çaba içinde bir kornerde diğer kanattan kullanılacak. Şimdi topun başında Moses var. Moses ortaladığı noktada Furkan var. Furkan içeriye çevirdi. Oğulcan ıska geçti. Top tekrar Moses'ta. Moses'tan Oğulcan korner. Arka arkaya kornerler geliyor bu dakikalarda.
Bir ortada Moses'tan Furkan. Furkan kaldırdığı noktada Oğuzcan var. Çift yumruk kaleci. Şimdi ikiye bir mi? ikiye iki yakaladılar. Umut. Umut'tan Kamuran düşüncesi, güzel bir top. Kamuran Furkan'dan kurtarırsa tehlikeli olabilir ama Furkan. Moses. Moses. Direkt kaleye yandan out. Kamuran Mamedov. Hasan girdi araya. Ondan da bir pas hatası. Kamuran'dan Umut. Umut çok da güzel aldı önüne. Umut şut şansı. Top filelerde, skor üç sıfır. Umut takımını taşıyor bugün. Harika kurtardı. Harika bir mücadele verdi ve skor üç sıfır. Şimdi Furkan. Furkan'dan bir pas. Efe. Efe. Çok da güzel kurtardı Efe. Direkte kaleci elini koyuyor, top korner. Köşe vuruşunu kullandı. Moses. Moses yerden şutu Semih'e çarptı kademede. Sait. Sait'ten Kamuran Mamedov. Şimdi Ahmet Fatih'e hızlı çıktı. Gültepe Ahmet Fatih çok da güzel kurtardı. Pasını attı Umut, iyi vursa. Skor dört sıfır olacaktı ama iyi bir vuruş gelmedi. Şimdi Ahmet Fatih ortası, kimse dokunamıyor. Özgür. Efe. Efe'den Özgür. Özgür'den Oğuz. Oğuz'dan bir basit pas hatası. Şimdi Ahmet Fatih. Sait. Sait direkt kaleye. Kaleci elinden bir an kaçırdı ama korner. Kamuran kurtardı şutu kaleci. Top tekrar Kamuran. Kamuran'ın önüne geldi. Kamuran'ın sert şutu bu sefer üstten out. Umut iyi bir top takibi, dokunuşunu yaptı ama etkili bir dokunuş olmadı. Şimdi bir pas hatası Furkan'da. Kamuran çok süratli gidiyor. Kamuran pası Umut. Bu sefer atamadı Umut. Bu sefer kaleci geçit vermiyor Umut'a. Moses. Moses. Çok süratli Moses. İyi de sürdü topu. Moses ara pası Oğuz'a, harika bir ara pası. Harika bir dokunuş. Keçiören Rangers takımı uzun bir süreden sonra kaleci geçmeyi başardı.
Sait. Sait top Sait'te kaldı. Özgür girdi araya. Semih. Büyük bir pas hatası. Oğuz'un şutu üstten out. Hasan. Hasan'dan Oğuz. Oğuz'dan Efe. Oğuz. Moses yanalarda. Efe üstten out. Yasin. Yasin. Oğuz'un baskısı vardı. Umut. Umut'tan tekrar Yasin. Faul. Oğuz kullanacak. Oğuz ortaladı. Noktada Umut var. Kontra atak şansı Gültepe için. Umut süratlendi. Umut. Plesesini attı ama kaleye doğru gitmiyordu top. Defans kademeye girdi, korner. Umut direkt kale, direkten döndü. Şimdi Efe ile kontra atak şansı Keçiören Rangers takımının. Efe sağından attı, Yasin'in solundan da geçti Efe. Şutu etkili değil. Sait topu uzaklaştırdı. Uzaklaştırdığı noktada Hasan var. Hasan'dan bir pas hatası. Yasin Umut'a doğru gönderdi. Uzun bir top Umut. Umut iyi kurtardı ilk rakibinden Umut. Umut çıkarttığı noktada Moses var. Şimdi Moses süratli. Sait de onu kovalıyor. Moses. Moses. Hasan. Hasan'dan tekrar Moses. Moses'tan Efe, Efe'den Moses. Özgür. Furkan, Özgür. Orta şansı tanımıyorlar ama top bir anda Özgür'ün önünde kaldı. Oğuz'un şutu, kademe var. Defansta korner. Oğuz'un şutu gene kademe girdi araya. Şimdi Oğuzcan. Pası Furkan. Furkan'dan Oğuz. Oğuz şutu, kaleci. Bugün harika bir performans sergiliyor. Gültepe United kalecisi resmen kalesine geçit vermedi. Moses. Moses'tan Efe.
Efe, Oğuz, tek toplar, kaleci.
Güzel güzel güzel.
Pozisyonu süzdü, topu kontrol etti. Kamuran'dan Ahmet Fatih. Ahmet Fatih'ten Umut. Umut çok güzel kullandı vücudunu. Umut'un şutu yandan out. Arka döndü Umut. Moses. Sert şutu. Şimdi top bir anda Umut'un önünde kaldı. Umut. Şutu üst direkten döndü. Umut çok tehlikeli geliyor bu dakikalarda Umut. Yasin girdi araya bir anda. Yasin'den Ahmet Fatih derken Oğuz kademesine yardım etti. Şimdi Hasan. Hasan'dan önce Sait girdi araya. Ahmet Fatih. Ahmet Fatih'ten Sait çok da güzel kurtardı. Hasan'dan şimdi Umut kaleciyle karşı karşıya. Umut kaleciden sıyrıldı. Skor dört bir. Umut harika kurtardı kaleciden. Skor dört bire geliyor. Moses. Moses pası Oğuzcan. Oğuz ayağının dışına bir pas vermek istedi. Top geçmedi. Şimdi Hasan. Hasan'dan Efe. Bu dakikalarda Gültepe United neredeyse bütün hattıyla defansta sadece Umut. İleride Sait uzaklaştırmak istedi. Top Efe'nin önünde. Efe üstten out. Özgür dokunmuştu. Şimdi Moses. Moses. Keçiören Rangers'ın yıldız ismi Efe. Efe'nin pası Hasan. İyi bir şut çıkartamadı Hasan. Şimdi Kamuran Mamedov şık bir hareketle rakibinden kurtardı ama yerde kaldı Kamuran. Sait. Sait'in pası Ahmet Fatih kaleciyle karşı karşıya. Ahmet Fatih. Skor beş bir. Bu golle iyice rahatlamış oldu Gültepe United. Uzatma dakikalarını öne geçirdi Ahmet Fatih. Moses takım arkadaşlarına kızıyor. Moses ortaladı. Furkan bomboş kale. Kaleci de ıska geçmişti. Şimdi çok akıllı bir avut kullanışı. Ahmet Fatih Küçük uzatma dakikalarında attı iki golle. Takımını farka koşturuyor.